Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gobu, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız ama Minecraft'ta efsanevi şeyler yapacağız diyemem bu sefer. Çünkü bizimkiler bana bir tane tuzak map hazırladılar. Yani tuzak evi hazırladılar. Ve Minecraft'ın en efsanevi tuzaklarını içeriyor. Benim üstümde deneyecek. Bende garajları var herhalde, anlamadım etmedim. Bir de içinde Nether portalı mı ne varmış, ona en son girecekmişiz, öyle dediler. İnatla söylediler bir de bunu. Şimdi bakalım ne değişecek, neler olacak bilmiyorum ama önce isterseniz bir kanala abone olun, bir like atın, bir yorum atın, ondan sonra gelin devam edelim. Yani kanala like ve yorumu en son atarsınız, beğenirseniz atarsınız ama sonuna kadar izlemeyi de kesinlikle unutmayın. Ayrıca bu aralar sağlık probleminden dolayı fazla enerjik değilim. Bunun farkına varmışsınızdır zaten. Umarım mazur görmezsiniz bunu. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi ben buraya geldim, tamam mı? Ben niye artistik yapmayın ha, canım falan gidiyor böyle. Zaten öleceğiz. Burada ne var lan böyle? Böyle bir ev yapmışlar. Güzel yapmış ha. Kim yaptı bunu? Çok güzel yapmış lan. Vallahi. Şimdi arkadaşlar buradakiler neymiş? Ha, komut bloklarının şeyleriymiş işte. FPS falan düşürür falan filan, niye? Buna basalım. Buna basalım. Buna basalım. Devam edelim bir. O ne lan? Free Diamond. Geleceğim sana, geleceğim. Burada spawn point almamız gerekiyormuş arkadaşlar bizim. Spawn point aldığımızda bir problem çıkmayacak. Burada doğacakmışız bundan sonra. Öyle dedi çünkü. Şimdi burada bir tane free diamond var. Senin kafanı alayım mı lan? Bunun kafasını alalım. Giyebiliyoruz mu bunu? Bunu giyebiliyoruz mu? Ne olur giyelim. <laughs> Arkadaşlar şimdi free diamond. Oğlum bir sürü diamond. Aa, su var lan. Atla. Ananı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim bak. Bu su değilmiş, tamam mı? Bu lapis bloğuymuş. Ben bunu nasıl fark edemedim ya? Ya düşmeyeceğim ki. Düşmeyeceğim dedim. Sol klik atıyordum ya. Arkadaşlar isterseniz eve girelim daha fazla uzatmadan. Çünkü ben dışarıda kaldıkça ölüm. Ah, burada diamond var lan. Çalamam ki. İçeride demir bulur muyuz? Arılar var içeride, arılar. Girmiyorum içeriye ben. Püh. Niye? Niye ya? Niye ya? Niye ya? Neyse. Bakalım. Bak gelincik. Biz bunları toplayacağız herhalde arkadaşlar. İlk hemen solda başlıyor falan dediler ama şu nether portalına sakın girme, en son girersin falan filan yaptılar. Benden uzak durun bak. En son videoda ben sizinle arkadaş olmaya çalıştım. Hatta kraliçenizle arkadaş olmaya çalıştım. Yüzüme bile bakmadı, döndü gitti. Bak artistik yapmayın, vururum kellenize ha. İçeride sıkışmışsınız zaten. Bak Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bunların içinde başka bir şey var mı? Bu ne? Bunun içinde başka bir şey mi? Yok. Bunun içinde başka bir şey var mı? Ya tuzak dediğin bu muydu tuzak? Bu mu tuzak? Allah Allah, keşke şunun üstüne düşeydim de artistik yapaydınız ya. Burada bir şey var mı? Arkadaşlar tuzakları güzel hazırlamışlar yalnız. Bunu açınca falan böyle. Güzel güzel güzel. Şimdi buna en son gireceğiz. En son girdiler ama içim kasınıyor. Ben girmek istiyorum. Ama en son dediler, en son girecekmişiz. En son girelim o zaman. Şimdi burada bir şey var mı? Bunu bir açalım. Oğlum ne oluyor lan? Benim burada mı almam gerekiyor? Ha, zehir ver. Oğlum zehir veriyormuş lan bu. İçinden gelincik var. Gelincik bir... Ne oldu, bitti değil mi? Ha, ha. Şimdi burada bir kapı var. Bu kapıdan girsem mi ya? TNT var, TNT var, TNT var. TNT var. TNT var aşağıda. Aşağıda TNT var ama bir şey olmadı. Niye bir şey olmadı? Bir daha basalım. Burada bir şey var mı?
Kaldım diye korktum ama kalmamışım arkadaşlar. Güzelmiş ya, fake TNT koymuşlar. Korktum harbiden ha. Burada ne var? Bu camları kırsam herhalde bana kızmazlar ha. Bu camları kıralım ya. Şunları açmayı çok seviyorum bu arada. Önümü göremiyorum. Körlüğün gitmesi lazım. Körlük. Allah! Arkadaşlar aklım çıktı. Şapa. Bu ne? O diamond. Aha. Aha. Arkadaşlar diamond. Bu ne? Çok korkunç sesler geliyor. Buraya. Aa, buraya gidemiyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Benim gitmem lazım buradan. Aciliyeten buradan gitmem lazım. Ne oldu? Çok kötü sesler geliyor. Çok kötü sesler geliyor. Çok çok kötü sesler geliyor hem de. Arkadaşlar. Oğlum arkam kapandı ya. Ananı ya. Diamond vardı içinde bir sürü diamond. Ay elimdekiler gitmemiş ki bak. Diamond'ı aldım. Ne oldu lan? Artist Steve. Steve benim gerçi. Ne oldu lan? Ne oldu? Aldım Diamond'ı. Ne oldu lan? Ne oldu? Suyu gördünüz mü arkadaşlar? Su değilmiş o, lapismiş. Arkadaşlar sıradaki şey eşyamıza geçelim. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Burada gene bir şeyler var ama burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burada bu tuzağı çözmeye çalışacağım. Büyük ihtimalle sandıkla alakalı bir şey ama öncesine etraf bak, bunu yanlış koymuşsunuz. Böyle olur mu arkadaşlar? La gitti ya. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Oğlum. Kendimi öldürmem lazım değil mi şimdi? Hayır. Vurabilsem neyse niye ne lan? Tamam, öldürdük kendimizi arkadaşlar. Bunu istiyor zaten bizden. Enerji donmalı.
Enerji içeceği içinde.
Hangisi doğru? Şey. He. Tamam.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Arkadaşlar bir sıkıntı var gibi burada. Harbici bir sıkıntı var gibi burada. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Buradan alan oyunu baştan başlat. Oyunu başla, durdur. Bu ne lan? Küçücük domuz göklerde, oyunu başlat ve domuzu elmas bloğuna kadar yürüt. He, tam yaparız onu ya. Onu yaparız, onda sıkıntı yok. İyi, tam bu doğru. Bir dakika. Şimdi bir dakika. Ben niye ende geldim oğlum? Bu ne şimdi? Oğlum buraya bir şey koymamışsın ki. Prenses tavuk. Sıkıştım da beni buradan kurtarabilir misin? Sadece yanındaki butonun o zaman sağ. Bu değil mi? Aşağı sağ. E tamam sağ oğlum bu işte. Değil mi? Öyle diyor. Arkadaşlar beni bu tavuk ben geldim kardeşim, seni kurtaracağım, sağdaki değil. Ha burası. Ha böyle diyor. Tamam bunu da buraya koyayım. Bu olur mu? Olmaz. Bu olur mu?
Nasıl olacak oğlum? Buraya mı koyacağım? Oğlum! Lan! Tavuklar! Yapma ya. Tavuklar da geliyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ama güzel yapmışlar ha tuzağı. Şurası açık olmasaydı.
Amına koyacağım ya.
Şaka şaka. Map'i gerçekten güzel yapmış. Hatta bir evi bu kadar güzel yapması şaşırttı ve güzel. O zaman domuz oyunumuza geçelim arkadaşlar. Küçük domuzcuk göklerde oyunu başlat ve domuza elmas bloğuna kadar yürüt. Ve küçük domuz mutluluktan havalara uçur. Ciddiyim. Oyunu durdur. Oyunu başlat. Oyunu baştan başlat. Oyunu başlat. Ha bir dakika. Geliyor mu buradan? Geliyor. Çok hızlı geliyor. Niye bu kadar hızlı? Arkadaşlar son olarak da gidelim şu Nether portalına girmemiz gerekiyormuş. Bu Nether portalına bir girek. Bakak ne oluyormuş. Oğlum benim klostrofobim var lan. Oğlum benim yazabiliyor mu bir şey? Bir şey yazamıyorum. Kill çekecektim, kill de çekiyorum. Allah'ım hiçbir şey yapamıyorum ya. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Arkadaşlar zorla kendimi öldürdüm. Zorla. Allah'tan server'a kurmuşum ki normal oyuna kurmamışım. Ne sohbete girebiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum, ne de bir şeyler olabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da kafamda kalmış. Bunu da çıkarak mı ya? Kendimizi bir görek ya. Arkadaşlar video buraya kadar da umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de aşağıdan like atmayı kesinlikle unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı çok çok bekliyorum. Minecraft'ın en iyi tuzaklarından birisiydi. Bu tarz videoların, bu tarz maplerin gelmesini istiyorsanız da kesinlikle yoruma belirtmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Sağlıcakla kalın. Umarım sağlıklı yaşamınız olur. Bay bay.